Alerji nedir? İnsan bağışıklık sistemi son derece karmaşıktır. Ancak bir o kadar da mükemmel işler. Bağışıklık sisteminin amacı vücuda zarar verebilecek bakteri, mantar gibi mikroorganizmalara veya virüslere karşı savunma yapmaktır. Ancak bazen sistem vücuda dışarıdan alınan antijenlere yönelik zararı olmasa da savunma geliştirir. Yani antikor üretir. Bu durumda alerji meydana gelir. O antijen vücudumuz için artık zararlı bir maddedir. Alerjiye neden olan madde, ki buna alerjen denir, vücuda genellikle solunum, deri veya ağız yoluyla alınır. Böcek sokması da alerjiye sebep olabilir. Bazen ameliyat esnasında veya tedavi amacıyla vücuda enjekte edilen maddeler de alerjik reaksiyon meydana getirir. Alerjiler hapşırık, burun akıntısı, göz yaşarması, nefes darlığı, dilde veya boğazda şişme, ishal, öksürük, hırıltılı nefes, kızarıklık, kaşıntı gibi belirtiler verebilir. Bir maddeye karşı alerji sonradan gelişebildiği gibi alerjiler zaman içinde geçebilir. Bazen alerji nedeniyle vücudun verdiği reaksiyon çok daha şiddetlidir. Buna anafilaksi adı verilir. Bilinç kaybı, baş dönmesi, çok hızlı veya çok yavaş nabız, nefes alamama gibi durumlar geliştiğinde alerji yaşamı tehdit eder. Neye alerjiniz olduğunu alerjik etkenle karşılaşmadan bilemezsiniz. Dünyada sayısı belirlenemeyecek kadar çok antijen vardır ve hepsini izole edip alerji testi geliştirmek mümkün değildir. Türkiye'de ve dünyada en çok alerjiye sebep olan etkenler polen, gluten, yumurta, süt, akarlar, evcil hayvan tüyü, arı zehri, penisilin, bazı metaller ve kabuklu kuru yemişlerdir.